Şunu da yine iletmek istiyorum. Vallahi kendim yaptım diye söylemiyorum. Zaten hep beraber yapıyoruz her şeyi ama bu sevgi izi işini ihmal etmeyin arkadaşlar. İnsanın bazen hep aklına gelen başına geliyor. İşte başınıza gelmeden evvel yaptırın. Evet. Balıkesir Karesi'den kaybolmuştu 63 yaşındaki Alzheimer hastası Halime Güneştekin. Eşi 2 yıl önce yaptırmış. Eşinin bulunduğu haberini verdik. Ne kadar mutlu olmuşlar. Gözü aydın. Bakın izleyelim.
Edirne'den Kars'a Türkiye'nin her yerinde sevgi iziyle sevdiklerimiz artık çok daha güvende. Araştırmacı gazeteci Müge Anlı'nın hayata geçirdiği dünyanın en geniş kayıp bulma ağı Sevgi İzi, kaybolma riski yüksek insanlarımızı aileleriyle buluşturmaya devam ediyor.
Makarnanı çok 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 seviyorum.
Kayıp ihbarı bu defa Balıkesir'in Karesi ilçesinden geldi. Kuvayi Milliye Polis Merkezi Amirliği'ne bağlı ekipler bir vatandaşımızın bulduğu ve kolunda sevgi izi olan kadın için ekibimizi aradı.
Polis memuruyum. Ailenin bir numarası varsa, adresi varsa bize verirseniz biz de
Hemen yönlendireceğim aileyi size efendim.
Kuvayi Milliye Polis Merkezi, Balıkesir Merkezi.
Halime Hanım yanınızdaki kişi. Ben şimdi ailesini size yönlendireceğim.
Sevgi izi sayesinde sistemimizden yaptığımız sorgulamada kaybımız 63 yaşındaki bir Alzheimer hastasıydı. Bu güzel haberi vermek için kaybımızın eşini aradık.
Halime Hanım kaybolmuş efendim ama sevgi izi numarasından bize ulaştılar. Kuvayi Milliye Polis Merkezi'nde sizin teslim almanızı bekliyor.
Çok güzel. Ben ondan 2 sene öncesi yazdırdım onu. Teşekkür ederim, sağ olun. İyi ki varsınız, sevgiler.
2 yıl önce yaptırdığı sevgi izi sayesinde karısının güvenle eve döndüğünü anlatan Güneştekin'in teşekkürü Müge Anlı'yaydı.
Müge Anlı'nın bulduğu sevgi sayesinde eşimi 2 saat içerisinde bulundu. Müge Anlı'ya sevgi izini bulduğu için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Siz de kaybolma riski yüksek yakınlarınız için sevgi izi yaptırmakta geç kalmayın.
Böyle eşler de var işte. Hanımına sahip çıkan, iyi günde kötü günde dedikleri. Evet. Bu 2 yıl önce yaptırdım diyor. Dün işine yaradı. Gerçekten eğer kaybolma riski yüksek grupta bir yakınınız varsa, kaybolmasından endişe ediyorsanız lütfen hiç vakit kaybetmeyin. Ücretsiz olarak zaten siz de gönüllülerimizle bu işlemi yaptırabilirsiniz. Arkadaşlarımız da bu numaradan ararsanız size yardımcı oluyorlar.